Hepinize selamlar, ben Erkan Eko. Instagram takipçisini nasıl arttırabiliriz? Şimdi size onu anlatacağım. Detaylıca anlatmaya çalışacağım. Hemen çok lafı uzatmadan bir an önce videoya geçelim. Birinci taktiğimiz geri takip. Geri takip yoluyla birçok takipçi elde edebilirsiniz. Ancak bu çok sağlıklı bir yöntem olmaz. Neden derseniz geri takipten çıkardığınız insanlar sizi belli bir süre sonra çıkarıyorlar. Yani böylelikle ani bir düşüş yaşayabilirsiniz. Uğraştığınız emeğe değmez açıkçası. Peki geri takip nasıl yapılır derseniz ben yine size onu da göstereyim. Geri takip yapmak için buradan keşfete gelip arama kısmına telefondan yaparsanız siz daha iyi olur tabi. Geri takip. Geri takip var. Geri takip gibi hashtaglere girerek buradaki atılan gönderilerin altına sürekli geri takip yapılır, geri takip var, işte G T, G T gördüğünüz gibi bunları yazarak takipçi elde edebilirsiniz. Ancak ne olur, size belli bir süre sonra takipten çıkarır bu kişiler. Çünkü organik takipçi olmaz. Sizi siz olduğunuz için değil, sırf geri takip ettiğiniz için takip eder. Geri takipten çıkardığınız anda da sizden geri takipten çıkardığınız anda da o da sizi çıkartır. Gelelim ikinci taktiğe. İkinci taktik ilgi çekici sözler. İlgi çekici sözler bularak yeni atılan büyük sayfaların gönderilerinin altına, yeni atılan gönderilerin altına mesela sebepsizce hikayeme bakıyorsun, sebepsizce bu kanala abone oluyorsun gibi sözler paylaşarak insanları sizin kanalınızı teşvik etmeye yönlendirebilirsiniz. Bunu doğru bir şekilde yapmak için yapmanız gereken doğru e, anahtar kelimeyi, doğru sözü bulmak gerekir. Mesela dediğim gibi sebepsizce profilime girip hikayeme bakıyorsun veya ne bileyim e, sebepsizce beni takip ediyorsun gibi ya da atıyorum işte profilimde bir elma var, kayıp elma, oynamak ister misin, bulmak ister misin falan filan. Ya bunu ne kadar yaratıcı olursanız, ne kadar böyle etkili bir şey bulursanız o size daha çok yarar sağlar. Önemli olan sizin doğru kelimeyi, doğru insanları cezbedici kelimeyi bulmanız lazım. Mesela gidip de işte çok güzel kaliteli içerikler atıyorum, profilime girip bakmak ister misin yazmak yerine işte sıcak makasla tırnak kesme videosu var, profilime gir bak, bunu kaçırma falan filan gibi şeyler yazarsanız insanların sizi takip etme olasılığı daha da çok yükselecek. Onun dışında bu ilgi çekici sözlere de puanım on üzerinden yedi bu arada. Yani bu taktikle ben de zamanla çok takipçi elde ettim. Çok takipçi elde eden insanlar da var. Üçüncü taktiğe geçelim. Üçüncü taktik benim en çok kullandığım taktiklerden diyebilirim şu anlık. Benzer sayfaların takipçilerini takip etmek veya onların gönderilerini beğenmiş insanları takip etmek. Örneğin size ne gösterebilirim mesela?
Şimdi size göstereyim. Şuradan atıyorum. Benim kendi yer hesabıma bakayım. Benim bir tane e, motivasyon sayfam var. Motivasyon sayfasında gördüğünüz gibi mesela gönderiler burada hazır bir şekilde, düzenli bir şekilde paylaşıyorum. Peki ben burada bu iki bin takipçiyi nasıl elde ettim? Reklam yapmadım açıkçası. Reklama ayıracak vaktim olmadı. Sürekli birilerini takip ettim. Bu da çok zaman alıyordu. O yüzden fazla ilgilenemedim. Tabii sizin boş vaktiniz varsa, yani günde sürekli saat başı yirmi beş otuz kişi takip ederek, sonra o takip ettiğiniz kişilerin fotoğraflarını üç, en az üç tane de fotoğrafını beğenerek size geri dönüş yapmalarını sağlarsınız. Ama unutmayın, takip ettiğiniz, takip ettiğiniz kişilerin de en az üç tane gönderisini beğenin ki size geri dönüş sağlasın. Peki benim mesela net ve kesin motivasyon sayfam. Ben bunu nasıl e, takip edecek insanları, doğru insanları bulabilirim? Net ve kesin şuraya hemen yazalım. Benim motivasyondu. Motivasyon evi mesela. Motivasyon evine girdik. Motivasyon evinin gördüğünüz gibi burada gönderileri hazır. Şimdi burada gidip ben takipçilerini takip etmek yerine bunun gönderilerini beğenenleri takip etsem benim daha çok işime yarar açıkçası. Neden derseniz bunlar aktif kişiler. Takip, bunun takipçileri arasında aktif olmayan bot insanlar, hesabı kapanmış veya şifresini unutmuş insanlar olabilir. Yani boş boşuna takip isteği atmak istemezsiniz. Onun yerine buraya gelip bunları takip ederek, takip isteği göndererek tek tek, daha sonra da isteğinizi kabul ettikten sonra da profillerine girip en az üç fotoğrafını beğenerek size geri dönüş yapmalarını sağlayabilirsiniz. Ee, bir yöntem daha var. Yine motivasyonla alakalı diyelim. Yine motivasyon hashtag'ine bakalım. Motivasyon hashtag'ine baktık. Ee, burada gözükmüyor, başlıca gönderiler diyor ama siz yine telefona telefonda en yeni gönderiler olarak çıkar. En yeni gönderileri beğenen insanlara direkt takip isteği gönderin ki onlar size geri dönüş yapsın. Mesela iletişim psikolojisi bunu beğenmiş. Direkt yorumlardaki insanları takip ederseniz ne olur? Bunlar size geri dönüş yapma olasılığı çok yüksek olur. Yani böylelikle büyütebilirsiniz hesabınızı. Sıra geldi dördüncü taktiğimize. Dördüncü taktik, bunu çoğunuz biliyorsunuzdur ama ben yine de bahsedeyim. Büyük sayfalara reklam vermek. Örneğin paranız vardır, ne bileyim zenginsinizdir ya da sırf bu işi yapmak için para ayırmışsınızdır. Büyük sayfalara anlaşarak reklam verebilirsiniz. Ancak burada dikkat etmeniz gereken, atıyorum siz bir e, ne bileyim benimki gibi bir motivasyon sayfasıysanız gidip de Simge Barankoğlu'na veya ne bileyim Çağrı Taner'e reklam vermeniz doğru olmaz. Neden? Çünkü onun kitlesi e, sizin atıyorum işte bir milyon kişi hikayesini görsün. Bu bir milyon kişinin e, kaç tanesi acaba motivasyonla, psikolojiyle ilgileniyor ki bir gelip benim sayfamı takip etsin. Yani verdiğim para boşa gitmesin.
O yüzden siz atıyorum ben motivasyon sayfasıyım. Motivasyonla ilgilenen Haluk Tatar var mesela, Barış Özcan var. İşte onlar reklam yapmıyor ama örnek veriyorum Hikmet abi var, Hikmet Anıl Öztekin. Onlara reklam yaptırırsam eğer parası karşılığında falan onlardan bana geri dönüş olasılığı çok çok fazla olur. Neden? Çünkü onların takipçileri benim kitlemle aynı yani. Benim kitlemle aynı şeyi ilgileniyor. O yüzden bana geri dönüş olasılığı daha yüksek olur. Benim içeriğimle daha alakalı kitle oluşmuş olur yani. Öyle diyeyim ben size. Demeye çalıştığımı umarım anlarsınız, anlamışsınızdır. Ee, bir de şöyle bir şey var. Büyük sayfalara reklam vereceksiniz ama ta- e, takipçileri bot mu değil mi? İşte hikayeleri, e, görüntülenmeleri ne kadar? Bunlar çok çok önemli şeyler. Hikaye görüntülenmelerini eğer reklam verecekseniz mutlaka ama mutlaka isteyin. Beşinci taktiğimize geldi sıra. Beşinci taktikte Facebook ve Instagram reklamları. Açıkçası e, ben böyle e, Instagram'daki fenomen sayfalara reklam vermektense böyle sayfalara da reklam vermeyi yeğlerim diyebilirim yani size. Ya, ya işte şeye göre değişir. Sizin Instagram sayfasınızın, sayfanızın ne içerik ürettiğine göre değişir bu. Ne niş olduğuna göre değişir. Ee, mesela ayakkabı satıyorsunuz veya işte diyelim ki kıyafet satıyorsunuz. Bunu sattığınız zaman Facebook ve Instagram reklamcılığını çok çok iyi bilmeniz lazım. Facebook ve Instagram reklamcılığını bilirseniz Google'da mesela e, ayakkabı aratan birine Instagram'da da önüne sizin ayakkabı maz, ayakkabı reklamınızı çıkartabilirsiniz. Bunu Facebook'un piksel kodları falan filan bayağı detaylı bir konu. Bunu da e, Enes Usta, e, onun dışında şimdi aklıma pek gelmedi ama detaylı bir şekilde Enes Usta işlemişti. Onun da YouTube kanalından bakabilirsiniz. Bir de paranızı çöpe atmak istemezseniz doğru reklam vermeniz gerekir. Doğru hedef kitleyi bulmalısınız. Doğru hedef kitleyi bulursanız hedefiniz ne kadar dar olursa paranız o kadar iyi değerlenir. Size geri dönüş yapmaları, satış yapmanız ya da ne bileyim takipçinizi yükseltmeniz o kadar kolay olur. Dostlar bu videoda bu kadardı. Ee, eğitim serimizin sonuydu. Daha fazla içerik gelecek. Eğer sizlere yararım dokunduysa ufak da olsa e, videoya like atıp e, yorum atmayı, kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere.